Teknik analiz eğitimimizin ikinci gününden hepinize merhabalar. Bugün işleyeceğimiz konu destek. Destek nedir? Destek bir finansal enstrümanın, bu bir forex paritesi olabilir, altın olabilir, Borsa İstanbul olabilir. Düşüş sırasında tekrar tekrar yavaşladığı, durduğu, fiyatın aşağı inemeyip yukarı yönlü tepki verdiği bölgelere verdiğimiz addır. Ama bölge, nokta demiyoruz. Şimdi mesela Twitter'da, Instagram'da veya Telegram kanallarında şöyle bir şey görebilirsiniz. Evet, burası destek. Size tam olarak nokta verir. Mesela der ki bir on dokuz iki yüz seksen sekiz bizim desteğimiz, fiyat altına inerse destek kırıldı demektir. Hayır, böyle bir şey yok. Destek seviyeleri nokta değil, bir bölgedir. Yani bir fiyat aralığıdır. Teknik analize göre yatırımcıların ya bu bu kadar düşmüş, o çok düşmüş, artık buradan alınır dediği noktalara biz destek ismini veriyoruz. Destek niye oluşur? Destekler piyasada yatırımcıların geçmişte bu seviyelerden aldığı bir yerdir veya işte teknik analiz bilen birisi bakar ki fiyat daha öncesinde, çizerek gösterelim. Bakar grafiğin sol tarafına, örnek veriyorum. Fiyat burada yukarı yönlü çıkmış, düzeltme yapmış, çıkmış, düzeltme yapmış. Burada birazcık oyalanmış. Ondan sonra sağda gördüğümüz hareket başlamış. Ve buradaki teknik analiz bilen kişi der ki, aa evet, burada böyle bir bölge vardı. Burada fiyat daha önce yükselirken de takılmıştı. Bu bölgeyi aştıktan sonra da fiyat buraya geri gelmişti. Ha, burada bir destek oluştu. Demek ki fiyat daha sonra düşerken de yine burada destek oluşturacak diyerek alım yapar. Şimdi bizim aslında niye bunu böyle anlattım? Çünkü destek seviyelerini belirlerken de benzer bir yol izliyoruz. Geçmiş fiyat hareketlerine bakıyoruz. Yani grafiğin sol tarafına bakıyoruz ve burada görüyoruz ki evet, fiyat geçmişte de bu bölgede güçlü alıcıların geldiği bir yer oluşturmuş ve buradan da güçlü kuvvetli yükselişler gelmiş. Demek ki bugün de tekrardan aynısı gelebilir. Peki destekler kırılabilir mi? Evet. Yani biz bu bölgeye destek adını vermiş olsak da fiyat bu bölgenin aşağısına da inebilir ve orada da başka bir destekle karşılaşır ve buradan da tekrardan alım değerlendirilebilir. Burada bizim bakmamız gereken şey destek bölgelerinin çalışıp çalışmayacağını anlamak için fiyatın gelirkenki hareketine de birazcık bakmamız gerekiyor ve bu eğitim sonunda da sonuna yakın öğreneceğiniz bilgilere göre kendimize ekstra doğrulayıcı başka teknik gerekçeler de bulmamız gerekiyor. Yani sadece destek dirençli işlem yapılabilir mi? Evet, yani sadece destek dirençli de işlem yapılabilir. Bununla da para kazanılabilir ki bununla bile sadece destek ve dirençlere bakarak para kazanan yüzlerce yatırımcı var. Ama onlar neyi doğru yapıyor? Nerede destek? Hangi desteğin çalışacağını, hangisinin çalışmayacağını fiyat hareketlerine bakarak kontrol ediyor ve bu işin En önemli kısmı olan risk yönetimi. Bu risk yönetimini bu başa sadece destek dirençle başarılı olan yatırımcılar risk yönetimini doğru yapıyor. Şimdi destek ve direnç seviyelerini belirlerken en sık yapılan hatalar nelerdir? İlk hatamız şu. Bu destek ve direnç seviyelerini sadece tek bir çizgi olarak, sadece tek bir seviye olarak belirlemek yapılan en büyük hatadır. Bu hatayı çok görürsünüz. Bunu kesinlikle yapmayın ve fiyat destek bölgesine ulaştığı zaman sakın ama sakın kesinlikle fiyat bu destek seviyesinden yukarı yönlü gidecek diye düşünerek işlem yapmayın, pozisyon açmayın. Çünkü ne dedik? Destek ve direnç kırılabilir ve hatta hatta destek ve dirençler kırılmak için vardırlar. Sağlam bir analiz yapabilmek için bu bölgeleri doğru çizmek, sabırlı olmak gereklidir. Şimdi desteği bugün öğrendik. Bir sonraki dersimizde de direncin ne olduğunu, ne işe yaradığını öğreneceğiz ve sonrasında da bunların nasıl çizileceğine devam edeceğiz.